Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar, 4. yıl özel Konami yeni bir kampanya getirecek. Ne zaman gelebilir? Bedava ikon verebilir mi? Bedava MyClub parası verebilir mi? Şimdi aklınıza takılan tüm sorularını, cevaplarını bu videoda vereceğim arkadaşlar. O yüzden videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Hem görselli bir şekilde hem de bilgilendirici yani sözlü olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Konami'nin resmi açıklamalarını göstereceğim. Geçtiğimiz sene yani 3. yıl kampanyasında Konami bizlere ne ödüller vermişti. Şimdi hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hem görselli hem de arkadaşlar dediğim gibi sözel olarak, bilgilendirici olarak devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen ilk konumuzla başlayalım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni çekilişimiz başladı. İki kardeşimize ikon paket çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Haziran'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Arkadaşlar çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. İlk kardeşimiz arkadaşlar buradan istediği ikondan birisini satın alacağım arkadaşlar 150 TL değerinde. Yani 300 TL'lik bir çekilişimiz başladı. Bir diğer çekilişimiz arkadaşlar şu an YouTube hikaye kısmından açıklandı. Girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimize katılmak için Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, öncelikle ne zaman gelebilir? Arkadaşlar Konami'nin Play Store'dan girdiğinizde veyahut da iOS kullanıyorsanız yani indirme uygulamasına girdiğinizde arkadaşlar Mayıs'ın 23'ünde görüyorsunuz. 2017'den itibaren zaten mobile çıktı. PES açısından söylüyorum. PES Mobil. 17'den beri mobilde arkadaşlar. Ve 17, 18, 19, 20, 21, 22'de Allah nasip ederse çıkarsa devam edecek arkadaşlar böyle. Mayıs'ın 23'ünde oyun tamamen çıkmış. Ve arkadaşlar Mayıs'ın 23'üne de şurada az bir vakit kaldı. 4. yıla özel kampanyada Konami bizlere ne ödüller verebilir? Öncelikle onları geçmeden önce ne zaman gelebilir? Hemen onu söyleyeyim. Konami'nin resmi bir bildirimine göre Mayıs'ın 23'ünde arkadaşlar kampanyanın başlamasını bekliyoruz. Çünkü Play Store'dan ben girdiğimde Mayıs'ın 23'ünde oyun tamamen çıkmış 2017 tarihinde. 2018 tarihinde yeni birinci yıl kutlaması, 2019 tarihinde ikinci yıl, 2020 tarihinde 3. yıl ve 2021 tarihinde yani bu yılda arkadaşlar 4. yıl kutlamasını bekliyoruz. Hemen şöyle Konami'nin geçen seneki verdiği ödüllere, yani 2020 yılında 3. yıl kampanyasında Konami bizlere ne ödüller vermişti, hemen onları göstertelim.
Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz üzere her perşembe günü ikon kart ve Playoff Week yani haftanın top açılımı getiriyor Konami. Ve arkadaşlar Konami geçtiğimiz yılda yani 2021 pardon 2020 yılında özür dilerim. Yani 3. yıl kampanyasında Perşembe günleri gelecek olan 3 tane ikon önceden açıklamış ve o 3 tane ikon takımından 3'er tane bedava top açma hakkı vermiş. Hatta birinci takımımız Bayern Münih, ikinci takımımız Inter, üçüncü takımımız ise Arsenal takımıymış. Ve geçen sene arkadaşlar bu 3 tane takımdan 3'er tane bedava top açılımı vermiş ikon top açılımı olarak. Yani toplamda 300 MyClub parası bedava, 300 MyClub parası bedava, 300 MyClub parası bedava olmak üzere 900 MyClub parası kazanmışız arkadaşlar. Yani bedavadan top açılımı yapmışız. Aslında MyClub parası olmayanlar için güzel bir kampanya. Olanlar için de kampanyasına bakarsak MyClub paramız gitmiyor. Tarihlerini de hemen okuyayım. 21 Mayıs, 27 Mayıs aralığında, 28 Mayıs, Haziran'ın 3 aralığında Inter takımı gelmiş. Ve arkadaşlar son takımımız da Arsenal. Arsenal takımı da Haziran'ın 4'ü ve Haziran'ın 10 aralığında gelmiş. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar 21 Mayıs'ta bu kampanya başladığına göre demek ki 3. yıl kampanyası daha erken başlamış arkadaşlar. Yani 23 Mayıs'ta başlamamış, daha erken bir vakitte başlamış gördüğünüz üzere. 21 Mayıs'tan itibaren geçtiğimiz sene birinci kampanyası olarak ilk turu başlatmış Konami. Yani arkadaşlar bu da demek oluyor ki 4. yıl kampanyası da erken başlayabilir. 2-3 gün erken başlayabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim Konami'nin resmi bir bildirimine göre arkadaşlar. Geçen seneki resmi bir bildirimine göre. Ve şöyle kampanya bitmiyor. Daha da devam ediyor. GP arkadaşlar challenge'lar geliyor. Şöyle arkadaşlar daha fazla kazanabileceğimiz tur etkinliklerinde olması lazım. Antrenör bolluğu geliyor. İngilizce olduğu için arkadaşlar elimden geldiği kadar sizlere çevirmeye çalışıyorum. MyClub parasında double diyor. 2 kat daha fazla MyClub parası kazanabileceğimiz maç day'ler gelmiş arkadaşlar. Geçen sene bu sene de arkadaşlar gelebilir. MyClub parasında bir indirim olması lazım bu da. Yani arkadaşlar iki kat daha fazla maç day, iki kat daha fazla MyClub parası kazanabiliriz maç day'lerden. Güzel bir kampanya inşallah gelir. Vallahi cidden özlemiştim. Çünkü 4 tane maç day var. En fazla 400 MyClub parası kazanabiliyoruz. Orta düzeydeki kardeşlerimiz 200 pardon 300 MyClub parası, 4 tane maç day konusundan bahsediyorum. En düşük düzeydeki kardeşlerimiz de 200 MyClub parası kazanabiliyor arkadaşlar. Yani 200, 300, 400. Ama şimdi en düşük düzeydeki kardeşimiz 400, orta düzeydeki kardeşimiz 600 ve en yüksek düzeydeki kardeşimiz de 800 MyClub parası kazanabilecek arkadaşlar. 4 tane maç day'den bakın.
Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar Bayern Münih'ten 3 tane bedava. Bayern Münih'ten geçtiğimiz sene getirdiği oyuncular görüyorsunuz. Juventus'tan oyuncuları da şöyle gösterteyim dedim arkadaşlar. Ve son olarak da Barcelona'yı gösterteyim dedim. Bu sene gelebilecek olarak bunları da getirebilir. Geçtiğimiz sene Inter ve bildiğiniz üzere şeyi getirmişti. Arsenal'ı getirmişti. Bu sene de arkadaşlar Bayern Münih aynı şekilde gelebilir. Ve şöyle baktığımızda da Barcelona ve Juventus'u getirebilir arkadaşlar. Görselleri de böyle hazırladım sizlere. Bu bildirim ise arkadaşlar Konami'nin resmi bildirimidir. Geçen seneki oyuna gönderdiği bildirimidir. Evet, görüyorsunuz zaten Inter, Arsenal, Bayern Münih getirmişti. Bu sene de arkadaşlar gene aynı şekilde dediğim gibi Bayern Münih, Juventus ve son olarak da arkadaşlar bu sene Barcelona takımından 3 tane bedava top açılımı olarak, ikon top açılımı olarak getirebilir ve içinde Ronaldinho gibi efsane isimler de olabilir. Barcelona'nın yıldız ismi Ronaldinho diyebiliriz arkadaşlar ikon açısından. Gelelim Kırmızı Şeytanlar arkadaşlar. Kırmızı Şeytanlardan yani Manchester United'ın top açılımında gelebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ek bilgi olarak. Bedava efsaneye daha fazla yoğunluk olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık Konami pek fazla Legends'lerle ilgilenmiyor. İkon kartlar ve Play of the Week kartlarıyla daha fazla ilgileniyor. O yüzden arkadaşlar Legends'leri boldan veriyor yani. Bonkör veriyor Konami. İnşallah MyClub parasında da biraz bonkörlük yapar ve herkesin MyClub parası istediği düzeye çıkar ve herkes bol bol top açılımı yapar. Çünkü çoğu kardeşimiz belki bir haftadır top açılımı gerçekleştirmiyor ve bu kampanya inşallah işlerine yarar. Yani MyClub açısından olsun, bedava efsaneler olsun, bedava ikonlara zaten birazdan değineceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle geçtiğimizde de Konami'nin bedavalarını görüyorsunuz arkadaşlar. İkonik serisini bahsetmiş. Şöyle. Arkadaşlar gelelim İkon Cruyff'a. Arkadaşlar bazı krallar diyor ki Cruyff gelebilir. Bazı krallar da diyor ki Ronaldinho gelebilir. Şimdi Cruyff ile Ronaldinho bedava mı verilir yoksa daha yeni dediğim gibi Barcelona'nın top açılımını, hatta şöyle görselini göstereyim. Böyle top açılımı olarak gelebilir mi? İki şık var. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Barcelona top açılımı olarak getirir ama 3 tane bedava top açma hakkı verir. Ben böyle tahmin ediyorum. Sizler de yorumlar kısmında lütfen belirtin. Çünkü geçen sene bildiğiniz üzere getirmişti ama 9 tane bedavadan ikon top açma hakkı vermişti. Bakın resmen 900 MyClub parasına eşdeğer bir top açılımı bedavadan vermişti. Ama bedavadan ikon vermemişti yani.
Geçtiğimiz sene Maradona'yı vermişti. Bu sene de Lionel Messi vermişti ikon açısından. Burada bu kampanyada geçtiğimiz sene ikon vermemiş ama 900 MyClub parası değerinde bir top açılımı vermiş bedavadan. Bu sene de arkadaşlar Ronaldinho ve Cruyff'un top açılımı bedava mı verilecek yoksa MyClub parasıyla top açılımı olarak mı verilecek? Bu çok söz konusu olmuş. Bunu da ilk bilgi olarak söylemek istedim. Gelelim Maradona'ya arkadaşlar. Maradona'yı da çok sormuşsunuz. Geçtiğimiz videolarda da demiştim arkadaşlar. Maradona şu anlık bir bildirim yok. Napoli takımıyla Konami bir anlaşma imzaladı ve anlaşmada da diyor ki zaten 22 ve 23 yılları aralığında, yani 2022 ve 2023 yılları aralığında kampanya devam edecek. Yani arkadaşlar 2021 yılında Maradona ile alakalı bir bildirim yok. Ama olursa hemen sizlere detaylı bir şekilde arkadaşlar hemen bilgilendiririm. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle de baktığımızda da zaten aynen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.